Herkese merhaba, ben Yasemin TEMİZHAN. Bugün sizlere lisans tezimizi sunacağım. Tezimizin adı Hacettepe Üniversitesi öğrencilerinin kadına yönelik şiddete ilişkin tutumlarının değerlendirilmesidir. Araştırma grubumuz benimle birlikte Büşra DALGIÇ, Nezaket ÜNSAL, Rüveyda Suelnur ŞAHİN ve Şeyma ÖNEM'den oluşmaktadır. Araştırmamızın sorumlu öğretim elemanları Profesör Doktor Tarık TUNCAY ve araştırma görevlisi Anıl Mayda'dır. Araştırmamızın kuramsal çerçevesini kendi içinde alt başlıkları bulunan 5 ana başlıktan oluşmaktadır. Bunlar şiddet olgusu, kadına yönelik şiddet, kadına yönelik şiddet alanında uluslararası gelişmeler, kadına yönelik şiddet alanında ulusal gelişmeler ve kadına yönelik şiddet karşısında oluşan tutumlardır. Araştırmamızın problemi ise bilindiği üzere şiddet olgusu insanlık tarihinden beri var olan, başta kadınlar olmak üzere bütün incinebilir grupların maruz kaldığı ve tüm toplumlarda güncelliğini koruyan küresel bir sorundur. Kadına şiddetin temeli tarım topluluklarına dayanmakla birlikte günümüze katlanarak devam etmektedir. Akabinde kadına şiddet yalnızca kadınları değil, beraberindeki herkesi etkilemektedir. Toplumun kadınlara ve erkeklere biçtiği roller şiddeti gösterene ve şiddete maruz bırakılana karar vermektedir. Bu ve diğer tüm eşitsizlikler ve toplumsal normlar toplumsal cinsiyet eşitsizliğini meydana getirmektedir. Toplumsal cinsiyet eşitsizliği ve kadına yönelik şiddet birbirinden beslenmektedir. Tutumlarımız ise şiddet üzerinde yordayıcı bir etkiye sahip olması sebebiyle tanımlanması gereken kavramlardır. Bu nedenle araştırmamızın sorunu bir topluluk olan Hacettepe Üniversitesi öğrencilerinin kadına yönelik şiddete ilişkin tutumlarının değerlendirilmesi ve ortaya koyulması ihtiyacı üzerinden doğmuştur.
Bu araştırmanın amacından bahsedecek olursak, araştırmanın genel amacı Hacettepe Üniversitesi öğrencilerinin kadına yönelik şiddete ilişkin tutumlarının değerlendirilmesidir. Bu doğrultuda alt amaçlara ulaşmak için aşağıdaki sorular kurgulanmıştır. Ele alacağımız ilk alt amaç, katılımcıların sosyodemografik özellikleri nedir? İkinci alt amaç, katılımcıların romantik ilişkilerinin olmasıyla şiddete maruz bırakılmaları arasında anlamlı bir ilişki var mıdır? Üçüncü alt amaç, katılımcıların cinsiyetleri ile toplumsal cinsiyet eğitimi almaları arasında anlamlı bir ilişki var mıdır? Dördüncü alt amaç, katılımcıların cinsiyetleri ile şiddete maruz bırakılmaları arasında anlamlı bir ilişki var mıdır? Beşinci alt amaç, cinsiyet, aile yapısı, romantik ilişki, annenin eğitim durumu, babanın eğitim durumu ve yaşanılan bölge gibi sosyodemografik özellikler ile kadına yönelik şiddete karşı tutum ölçeğinin alt boyutlarından alınan ortalama puanlar nasıl farklılaşmaktadır? Altıncı alt amacımız şiddete maruz bırakılma ve şiddete tanık olma durumu ile kadına yönelik şiddete karşı tutum ölçeğinin alt boyutlarından alınan ortalama puanlar nasıl farklılaşmaktadır? Yedinci alt amacımız toplumsal cinsiyet eğitimi alma veya almama durumu ile kadına yönelik şiddete karşı tutum ölçeğinin alt boyutlarından alınan ortalama puanlar nasıl farklılaşmaktadır? Ele alacağımız en son alt amaç ise şu şekildedir. Devam edilen fakülte ile kadına yönelik şiddete karşı tutum ölçeğinin alt boyutlarından alınan ortalama puanlar nasıl farklılaşmaktadır?
Araştırmamızın öneminden bahsedecek olursak, son yıllarda yapılan çalışmalara bakıldığında şiddetin çok boyutlu bir biçimde ele alınmadığı, sadece belirli faktörler ve kadın üzerinden ele alındığı görülmektedir. Bu olguyu kadın üzerinden normalleştirmek yerine toplumsal sistemler bağlamında eleştirmemiz ve çözüm yolları aramamız gerekmektedir. Kadına yönelik şiddet alanında toplanan verilere bakıldığında ise verilerin tutumlara yönelik olmadığı anlaşılmaktadır. Etkili çözüm yollarının üretilebilmesi için kadına yönelik şiddete karşı tutumların belirlenmesi gerekmektedir. Bu araştırmada da Hacettepe Üniversitesi öğrencilerinin kadına yönelik şiddet karşısında tutumları ele alınarak diğer çalışmalara da ışık tutacağı düşünülmektedir. Sözü grup arkadaşım Şeyma'ya bırakıyorum.
Araştırmanın yöntem bölümü 5 alt başlıktan oluşmaktadır. Bunlar araştırmanın modeli, evreni ve örneklemi, veri toplama tekniği ve araçları, verilerin toplanması ve verilerin çözümlenmesi ve yorumlanması alt başlıklarıdır. Araştırmamızda genel tarama modeli kullanılmıştır. Elde edilen veriler sayısal ifadelerle ortaya konmuştur. Bu bağlamda nicel araştırma modeli kullanılmıştır. Araştırmamızın evrenini Türkiye'deki tüm üniversite öğrencileri oluşturmaktadır. Fakat sürenin kısıtlı olması, araştırmacı sayısının yetersizliği ve pandemi gibi etkenlerden dolayı tüm öğrencilere ulaşılamamıştır. Bu bağlamda yalnızca Hacettepe Üniversitesi öğrencileri araştırmamızın örneklemini oluşturmaktadır. Gönüllülük esasıyla gerçekleştirilen bu çalışmada araştırmaya katılmayı kabul eden öğrenciler amaca uygun örnekleme tekniğiyle çalışmaya dahil edilerek çalışma kümesi oluşturulmuştur. Hacettepe Üniversitesi öğrencilerinin kadına yönelik şiddete karşı tutumlarını belirlemek üzere iki bölümden oluşan çevrim içi bir anket formu hazırlanmıştır. Anket formunun ilk bölümünde öğrencilerin sosyodemografik özelliklerini belirlemeye yönelik sorular bulunmaktadır. İkinci bölümde ise kadına yönelik şiddete ilişkin tutum ölçeğinin 52 sorusundan yararlanılmıştır. Veri toplanmaya başlamadan önce hazırlanan bilgilendirilmiş onam formu ile araştırma ve verilerin gizli tutulacağı hakkında bilgi verilmiştir. Bilgilendirmenin ardından araştırmaya katılmayı kabul eden 119 Hacettepe Üniversitesi öğrencisine anket formları araştırmacı aracılığıyla çevrim içi olarak uygulanmıştır. Anket formlarından elde edilen veriler SPSS programına işlenmiştir. Elde edilen sayısal veriler bağlamında veri analiz rotası üzerinden uygulanacak testler belirlenmiştir. Veriler Mann-Whitney U ve Kruskal-Wallis testleri ile Ki-kare analizi aracılığıyla incelenmiştir. Analizler sonucunda elde edilen bulgular tablolar ve şekiller aracılığıyla ortaya konmuştur ve yorumlanmıştır. Araştırma verileri 22 Şubat 2021 ve 28 Nisan 2021 tarihleri arasında toplanmıştır. Pandemi koşullarının etkisiyle öğrencilere çevrim içi olarak ulaşıldığı için veri toplamada zorluklar yaşanmıştır. Sözü grup arkadaşım Büşra'ya bırakıyorum.
Bulgular dört başlıktan oluşmaktadır. Hacettepe Üniversitesi öğrencilerinin sosyodemografik bilgilerinin tanımlayıcı istatistiklerine ilişkin bulgular, öğrencilerin şiddete tanık olma, maruz bırakılma ve toplumsal cinsiyet eşitliği veya kadına yönelik şiddete ilişkin eğitim alma durumlarına yönelik bulgular, bazı değişkenlerin ki-kare testine göre analizi, bazı değişkenlerle üniversite öğrencilerinin kadına yönelik şiddete ilişkin tutum ölçeğinin alt boyutları arasındaki ilişkinin analizi. İlk olarak şekil 1 ile başlamak istiyorum. Şekil 1 katılımcıların cinsiyetlerine ilişkin bilgileri içermekte. Buna göre 119 katılımcının %81'ini kadın öğrenciler, %19'unu ise erkek öğrenciler oluşturmuştur. Şekil 2'de katılımcıların fakültelerine ilişkin bilgiler yer almakta. Buna göre de en fazla katılıma %49 oranla İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi sağlamıştır. Şekil 3'te katılımcıların toplumsal cinsiyet eşitliği veya kadına yönelik şiddete ilişkin eğitim alma durumlarına yönelik bilgiler yer almaktadır. Buna göre de %57 oranla hayır, %43 oranla evet gelmiştir. Tablolar ki-kare testi analizini oluşturmuştur. Tablo 1'de belirtilen romantik ilişki ve şiddete maruz bırakılma değişkenleri arasında anlamlı bir bağ bulunamamıştır. Katılımcılar arasında romantik ilişkisi bulunanların %6.7'si şiddete maruz bırakıldıklarını, %13.4'ü de şiddete maruz bırakılmadıklarını söylemiştir. Tablo 2'de verilen cinsiyet ve şiddete maruz bırakılma ilişkisinde istatistiksel olarak anlamlı bir bağlantı bulunmuştur. Araştırmaya katılım gösteren kadın öğrencilerin %23.5'i şiddete maruz bırakıldığını, %57.1'i ise şiddete maruz bırakılmadığını belirtmiştir. Son olarak sosyodemografik değişkenlerle üniversite öğrencilerinin kadına yönelik şiddete ilişkin tutum ölçeğinin alt boyutlarından aldıkları ortalama puanlara ilişkin bulgular bulunmaktadır. Öğrencilerin cinsiyetleriyle şiddete yönelik tutum ölçeğinin alt boyutlarındaki şiddetin türleri, kadına yönelik şiddet, şiddeti onaylamama, şiddeti olağanlaştırma puanları arasında istatistiksel olarak anlamlı bir farklılık gözlenmiştir. Ölçeğin alt boyutu olan şiddeti olağanlaştırma bölümünde kadınların erkeklere oranla şiddeti daha fazla olağanlaştırdığı söylenebilir. Ek olarak erkeklerin şiddetin türlerine dair daha fazla bilgiye sahip olduğunu söyleyebiliriz. Şiddete maruz bırakılan ve bırakılmayan öğrencilerin ortalama puanlarının şiddeti olağanlaştırma, şiddetin türleri ve kadına yönelik şiddet alt boyutlarından aldıkları puanlarında birbirine yakın olduğu görülmektedir. Şiddete maruz bırakılmayla şiddetin farklı boyutları alt boyutunun puanları arasında istatistiksel olarak anlamlı bir farklılık gözlenmemiştir. Öğrencilerin toplumsal cinsiyet veya kadına yönelik şiddet eğitimi alma durumlarıyla şiddetin farklı boyutları alt ölçeğindeki puanları arasında istatistiksel olarak anlamlı bir farklılık gözlenmiştir. Şimdi sözü grup arkadaşım Nezaket'e bırakıyorum.
Araştırmanın sonuçları. Araştırmaya katılım gösteren öğrencilerin çoğunluğu kadındır ve yaş ortalamalarının 18 ila 30 yaş arasında olduğu tespit edilmiştir.
Araştırmaya katılım gösteren öğrencilerin çoğunluğu bekardır ve %75'inin romantik ilişkisinin bulunmadığı saptanmıştır. Katılım gösteren öğrencilerin yarısından fazlasının toplumsal cinsiyet eşitliği ve kadına yönelik şiddete ilişkin herhangi bir eğitim almadıkları saptanmıştır. Katılımcıların yarısından fazlası şiddete maruz kalmadığını belirtmiştir. Yarısından fazlası kadına yönelik şiddete tanık olduğunu belirtmiştir. Araştırmaya katılım gösteren öğrencilerin romantik ilişkilerine bağlı olarak şiddete maruz bırakılma durumuna ilişkin sonuçlara bakıldığında romantik ilişkisi olmayıp şiddete maruz kalanların oranının daha fazla olduğu görülmüştür. Araştırmaya katılım gösteren öğrencilerin cinsiyete bağlı olarak şiddete maruz bırakılma durumuna ilişkin sonuçlara bakıldığında kadınların büyük bir çoğunluğunun şiddete maruz kalmadığı, erkek öğrencilerin ise hiçbirinin şiddete maruz kalmadığı tespit edilmiştir. Elde edilen verilere göre cinsiyet ile şiddete maruz bırakılma arasında istatistiksel olarak anlamlı bir ilişki olduğu görülmüştür. Cinsiyet ile ölçeğin diğer alt boyutları arasında istatistiksel olarak anlamlı bir ilişki gözlemlenmiştir. Şiddete maruz bırakılma ile ölçeğin diğer alt boyutları arasında istatistiksel olarak anlamlı bir ilişki gözlemlenmiştir. Ege bölgesinde yaşayan öğrencilerin Akdeniz bölgesinde yaşayan öğrencilere göre şiddeti olağanlaştırma alt boyutunda daha yüksek puan aldığı, şiddeti daha çok olağanlaştırdıkları görülmüştür. Araştırmanın önerileri. Öğrenilen bir davranış olan şiddetin ortadan kaldırılmasında eğitim faktörü önemli rol oynamaktadır. Elde edilen veriler sonucunda Hacettepe Üniversitesi öğrencilerinin toplumsal cinsiyet eşitliği, kadına yönelik şiddet eğitimi üzerine yarısından fazlasının eğitim almadığı görülmüştür. Hacettepe Üniversitesi toplumsal cinsiyet eğitimi üzerine çalışmalar gerçekleştirilmelidir. HÜKSEM ile işbirliği sağlanarak toplumsal cinsiyet eğitimi üzerine çalışmalar gerçekleştirilebilir. Cinsiyetlendirilmiş dünyada kadına karşı uygulanan şiddet gerek ülkemizde gerekse dünyada çözülmesi gereken çok boyutlu bir olgudur. Bu durumun çözüme kavuşturulabilmesi için toplumdaki tüm bireylerin aktif bir biçimde sorumluluk üstlenmesi gerekmektedir. Feminizm herkes içindir. Feminist olmak için insan olmak yeterlidir. Feminizm aynı zamanda yalnızca kadınların değil, erkeklerin de yararına bir ideolojidir. Bundan dolayı erkek öğrencilerin de kadına karşı uygulanan şiddete yönelik eğitimlere etkin katılımları sağlanmalıdır. Kadına yönelik şiddet politiktir. Cinsiyet körü politikalar ve toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin yeniden üretilmesine neden olan yapılar, normlar kadına yönelik şiddeti meydana getirmektedir. Bu yüzden de oluşturulan politikaların toplumsal cinsiyet eşitliği bağlamında şekillenmesi gerekmektedir.
Şiddet karşıtı politikaların geliştirilmesi ve yaşama geçirilmesi elzemdir. Bu yüzden gençlerin yetiştirilmesinde birincil konumda olan bakım veren kişilere yönelik Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı öncülüğünde toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda eğitim çalışmaları oluşturulmalıdır. Üniversite öğrencilerinin sivil toplum örgütlerinin işbirliği içerisinde bulunarak sürece dair farkındalık çalışmalarının oluşturulması sağlanmalıdır. Tüm öğrencilerin kadına uygulanan şiddete yönelik tutumlarının olumlu anlamda geliştirilmesi için üniversiteler ve Mor Çatı ortak çalışmasıyla yılın belirli bir ayı 3 ya da 4 gün sürecek olan etkinlik günlerinin düzenlenmesi planlanmalıdır. Sivil toplum örgütlerinin ve üniversitelerin ortak çalışmasıyla yürütülen bu etkinliklerde öğrenciler kadına karşı uygulanan şiddet karşısında bilinçlenerek deneyim kazanmalıdır. KİEP ile çalışmalar düzenlenebilir. Seçilen pilot fakültelerin bölümlerinde okuyan öğrencilerin oluşan bilinç arttırmaya yönelik gruplar ile 16 haftalık Kadının İnsan Hakları Eğitim Programı verilebilir. Araştırmanın önerileri bu kadardı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.